Merhaba arkadaşlar. Bugün uydusu olmayan televizyona uydu yapma cihazı tanıtacağız. Can merhaba.
Merhaba abi, hoş geldin.
Geçen ben anlattım. Tam anlatamamışım.
Ne tanıtımını yapmış mıydın sen?
Yaptım da tam işte anlamayan olmuş, anlayan olmuş.
Hı hı.
Ondan dolayı tam işin vakfısına gelelim dedik.
Anlatırız abi. Anlatırız.
Bu işin vakfısı sensin.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Şimdi Can ufaktan bir tanıtalım cihazı.
Abi tanıtayım şöyle kısa ve net. Uydusu olmayan televizyonları uydulu televizyonlara çeviren bu cihaz, uydu cihazı Full HD.
Anladım. He?
Anten kablosu, çanak anteninden gelen kablo buraya bağlanıyor. Burada HDMI ara kablosuyla televizyona bağlanıyor. Şimdi cihazın bağlantısından bahsediyorum.
Evet. He? Anladım.
Burada display direkt zaten kutunun içerisinde çıkıyor. Göz.
Anladım.
Kumandaya bastığı zaman kanal değiştirebilmek için.
Hı?
Burada AV jack'ı var. Bu da tüplü televizyon. Eski tip televizyonlara bağlayabilmek için bu jack'ta.
Eski, eski tip, evet.
Aynen. Burada çift USB var. Dosyalar açabilirsin, müzik dinleyebilirsin, video, klip izleyebilirsin.
He?
Flash belleğe taktıktan sonra. Burada da cihazın, uydu cihazının çalışması gereken 12 volt voltajının sağlandığı jack.
O çok iyi bir şey ya. Anladım.
Buraya bağlanıyor adaptör yani.
He?
Onun haricinde cihazımızda şöyle kutusunun içerisini açayım ben. Şöyle. Bir adet kumandası var. Cihazın içinden çıkan. HDMI kablosu var.
He, evet.
Biri televizyona, diğeri uydu cihazına giriyor. Uydu cihazın çalışabilmesi için adaptörü var. 12 volt.
12 volt.
Ve kumanda edebilmesi için gözü var.
Anladım.
Display var.
Anladım.
Cihazımızı kapatalım.
Şu anda çıkmıyor HDMI kablosu.
Bazılarında çıkmıyor.
Evet.
Benim sattığım bütün cihazlarda HDMI her şey var.
Tamam ya.
Her şey mevcut yani.
Evet. Bunda şey de var. Wi-Fi bağlantısı, YouTube.
Şimdi eğer evinde internetin varsa YouTube'u izleyebilirsin.
Evet. Hı?
YouTube'u destekliyor yani. YouTube'dan şarkı, müzik hepsini izleyebilirsin, dinleyebilirsin.
Hı. Anladım.
YouTube desteği var cihazın.
Hı? Hı.
Zaten burada da gösteriyor YouTube diye. YouTube'a girebiliyorsun yani.
Peki Can, bu böyle bir cihaz ne kadar maliyeti var?
Ya sadece bunun için konuşmuyorum ben. Hani 400 liradan 500 lira civarlarından başlıyor.
Hı?
Hani sonu yok uydu cihazlarının.
Kalite kalite değişiyor.
Bir kalite kalite marka marka değiştiriyor yani fiyatlarını.
Bazılarında da Wi-Fi olmuyormuş herhalde.
Bazılarında YouTube özelliği, Wi-Fi özelliği olmuyor. Onlar işte 400 lira 500 lira dedim onlar.
Olmuyor. He, bu an, bin var, bin var mı?
Hani bunda YouTube'u desteklediği için bu biraz daha hani pahalı. Yani o civarlarda 750 lira civarlarında 700-750.
Anla, an, anladım. Ha, almak için arkadaşlar bize ulaşsın. Biz gönderdim kargoyla.
Ya günü şöyle her gün fiyatlar her gün değiştiği için şimdi ben burada ne kadar da bugün fiyat vermiş olsam hani 15-20 gün sonra bilemedim bir ay sonra zaten fiyatlar değişecek.
Yalan olur. Hı? Anladım.
Çünkü dolar üzerinden geldiği için bunlar bize.
Peki isteyen arkadaşlar kargoyla yollayabilirsin mi?
Yollarız, sen orada telefon numaranı bırakırsın olmazsa.
Evet, tamam, evet.
Öyle yardımcı oluyoruz arkadaşlar.
Açıklamalara. Oradan arkadaşlar ulaşabilirler bize.
Tabii he. Peki bağlantısı kolay herhalde.
Yardımcı olurum. Bağlantısını yapamazlarsa yine arasınlar, ben yardımcı olurum onlara.
Ha, uzaktan bağlan.
İnternete bağlayamazlar, hani herhangi bir uydu cihazını açamazlar.
Anladım.
Bağlantısını yapamazlar, kurulumunu yapamazlar, ben yardımcı olurum burada.
Anladım. Yani elimizden gelen Evet, tamam.
Onlardan sıkıntı yok, ben yardımcı olurum. Elimden gelen desteği yaparım yani ben burada.
Var mı eklemek isteyen?
Yok, eklediğim başka bir şey yok abi ekleyeceğim.
Anladım.
Uydu cihazı işte tanıtımını yaptım.
Yardımcı oluyoruz her türlü. Yani bize ulaşsınlar, gerisi kolay.
Oluruz ha. Bize ulaşsınlar, gerisi bizde.
Tamam. O zaman kolay gelsin.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim.